Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar Bitcoin'de volatil hareketler devam ediyor, bu bir. İkincisi benim için büyük bir kale olan kırk yedi bin bölgesi dün kırıldı. Özellikle dün e, en son yapmış olduğum videoda da bunu detaylı bir şekilde size anlattım. Hala A B C D formasyonu çalışmaya devam ediyor ve A B C D formasyonu gereği hala hareketlerine ulaşmış durumda değil. Yani hedeflerine hala aşağı yönlü hareketine devam edebilir. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar bölgenin kırılması gerçekten önemli. Özellikle günlükte kırıldıktan sonra bugün özellikle dört saatliklerde var olan e, uyumsuzluklardan, saatliklerde var olan uyumsuzluklardan sonra Bitcoin hareketiyle beraber altcoin'lerde sadece B T C hareketine doğru orantılı olarak hareketler gördük ki bu klasikti. Her B T C dump yaptığı günden sonra belli oranlarda diğer coin'lerle birlikte bir toparlanma, sonra tekrar dump, tekrar bir toparlanma. Yani gel gitti bir piyasa hala devam ediyor arkadaşlar. Ve bu süreçte gerçekten çok dikkatli olmamız gereken bir bölgeye geldiğimizi düşünüyorum ben. Benim için önemlidir. Özellikle çizgisel grafiğe geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın daha önceki kırılım bölgeleriyle şu görmüş olduğumuz alanların ikisinin çok önemli birer direnç olduğunu ve aralarındaki boşlukların biraz daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunlar aslında birçok anlam taşır, bu bir. kırk yedi bin bölgesi benim son kalem arkadaşlar. Dün günlükte kırıldı. Ve özellikle de e, bu bölgenin çok önemli olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Bu bir. İkincisi bakın kullanmış olduğum indikatörün bana direnç verdiği bölge arkadaşlar kırk beş bin dokuz yüz doksan dört kırk altı bin bölgesi. Bu bölgede ekstra dikkat etmek gerekiyor. Alan kırılırsa iki yüz yirmi iki günlük E M A'yı çok rahat test edebilir. Bu da kırk bin bölgelerinden geçiyor. Bu saatten sonra çok ama çok dikkat etmek gerekir. B T C'yi takip edecekseniz de bile arkadaşlar bakın çok net. Özellikle kırk beş bin sekiz yüz kırk beş bin yedi yüz bölgeleri altındaki günlük kapanışlara bakın. dört saatlik veya günlük, bu sizler için uyar mı uymaz mı ben onu bilemem. Sadece matematiksel açıdan değerlendiriyorum. Bu tarz kapanışlara gerçekten dikkat etmekte fayda var. Çünkü haftalık bazda da bölgelerden sonraki düşüşlerden sonra günlük bazda, haftalık bazda da kullanmış olduğum indikatör açısından kırk bir bin bölgelerine doğru gelebilme ihtimali vardır ki bu bölgeleri test ederse bu bölgelerden gerçekten yukarı yönlü tekrardan yeni hamleler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. Haftalık kapanıştaki mum özellikle bugünkü kapanıştan sonra çok iyi takip edilmesi gerekiyor. Bu kapanıştan sonra belli bir fake hareket, fake hareketten sonra tekrardan çok sert geri hareketler yaşanabilir. Bu açıdan günlük kapanış benim için çok önemli. Şu an için tekrar belirtmek gerekirse arkadaşlar kırk yedi bin benim kalemdi. Kalem dün itibariyle kırıldı, bu bir.
Ve kırıldıktan sonra şu an için bana göre bir retest gerçekleştiriyor şu B T C şu anda. Tabii ki bu tarz kırılımlarda özellikle günlük kırılımlar geldiği zaman arkadaşlar konfirmelerine çok dikkat etmek gerekiyor. Yani o bölgede konfirme olacak mı olmayacak mı bunların çok iyi takip edilmesi lazım. Bölge kırıldıktan sonra altında bağımsız kapanışlar gördüğümüz zaman bu işin daha tehlikeli boyutlara gidebileceğini bizlere gösterir ki bu yüzden bu piyasada temkinli ilerlemek en doğru olan şeydir diye defalarca sizlere anlattım. Daha önce de bu alan kırılmıştı. Kırıldıktan sonra tekrardan çok sert bir şekilde yukarı yönlü hamleler gerçekleşti. Bakın şu görmüş olduğum zamanda. Ve burada arkadaşlar bakın tekrardan haftalık bir kırılım da gelmişti aslında. Haftalık kırılımdan sonraki hacim mumdan sonra tepki hamleleri ve hareketine devam etti. Ama şu görmüş olduğumuz son kırılım yapan mumdan sonraki bölümden önceki bölümde özellikle şunun bir engulfing olduğundan bahsetmiştim. Bir engulfing. Akabinde tekrardan bir toparlanma evresi geçirdik. Bunlar da tekrardan şu son düşüşlerde görmüş olduğumuz haber akışları gibi haberlerin büyük etkisi olmuştu yine de. Burada tekrardan şu an için önemli bir alana geldiğimizi düşünüyorum ben. Ve bu bölgelere dikkat etmek gerekiyor. Çünkü günlükteki bugünkü yapılmış olan hareketler sadece saatliklerde var olan arkadaşlar uyumsuzluklardan dolayı bir tepki alımlarıydı ve B T C toparlandığı için diğer altcoin'ler arkasından bir miktar sürüklendiler. Tekrar B T C geri geldiği zaman altcoin'lerde de ezilmeler gördük. Bu yaklaşık on on beş gündür böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu gerçekten artık çok sizler için de çok can sıkıntıcı bir ortam yaratmış durumda. Bu galiba zaten aşikar bir durum arkadaşlar. Yani bu hepimiz için geçerli. Ama tabii ki burada dediğim gibi doğru yerde ve doğru zamanda olmak önemli. Az sermaye ile bu dönemde işlem açmak önemli. Çünkü sermayenin bu dönemlerde korunması en doğru olan harekettir arkadaşlar. Ani dumplar ve pumpların peşine takılarak büyük miktarlarda para kaybet, yani kaybedersiniz. Bu yüzden de dikkatli olunması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu hareketlerde arkadaşlar kırk iki bin bölgesi diğer bir kaledir. Buraya dikkat etmek gerekir. kırk iki bin bölgelerinden sonra iğneleme olarak özellikle kırk bin bölgeleri denenebilir psikolojik fiyat açısından. Bu açıdan da kademeli bir şekilde takibe devam edeceğiz. Ama kırk beş bin bölgesi, kırk beş bin dokuz yüz bölgesi artık önemli bir diren destek bölgesi olarak çalışacaktır bizim için. E, ve bu bölge altındaki günlük kapanışlar ve haftalık bazda da bu bölge altında bir kapanış görürsek tekrardan çok dikkatli olmamız gerektiğini bize gösteriyor arkadaşlar. Çünkü daha önceki düşüşlerle ilgili de bakın şöyle momentum açısından değerlendirdiğim zaman şu görmüş olduğumuz alanlarda haftalık baza gelelim. Momentum açısından bakın şuradaki kırılımdan sonra momentum yetmiş bölgesinin üzerindeydi ve bu kırılımdan sonra bakın şu kırılım çok net bir kırılımdır. Akabinde tekrardan belli yönde hareketler gerçekleşti. Ama B T C için gerçek kırılım arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alanın kırılması. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda kırılım. Kırılımdan sonra retest. Fiyat yukarı yönlü hareket gerçekleştirmiş olsa da momentumun ve hacmin düşmesi arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli ayrıntılar.
Ve momentum ve hacimdeki düşüş şu an için bu görmüş olduğunuz bölgelerdeki düşüşlerle şu görmüş olduğunuz düşüş aynı düşüş olamaz. Bu yüzden daha dikkatli olmanız gerekiyor. Yani matematiksel açıdan değerlendirdiğim zaman bunu söylüyorum. B T C bundan sonra da tekrar yukarı yönlü sert hareketler gerçekleştirebilir mi? Evet, neden gerçekleştirmesin? Ama burada dikkat edilmesi gerekiyor. Ve B T C'de şurada formasyon yanı sıra arkadaşlar bakın çok net bir şekilde burada tekrardan şu an için oluşmuş bir kanal var. Ve bu kanalın dip bölgesi şu an için kırk bölgelerinden geçiyor arkadaşlar. Zaten bu kanalın dip bölgesine gelirse burada kırk bin bölgesini test etme olasılığı, iğneleme olasılığı çok yüksek olabilir. Bu açıdan hala dikkat etmemiz gerekiyor. Ve kanalın orta bölgesi denenmesine rağmen günlerdir geçilemedi ve geçilemiyor. Çünkü kanalın orta bölgesi kırıldan da dikkat edilmesi gerekiyordu zaten. Ve şu an için B T C'de bu görmüş olduğumuz hareketler doğrultusunda hareket ediyor. Altcoin'lere baktığımız zaman gün içi tabii ki önemli olan coin'ler olabiliyor ve bu bazı coin'lerde güzel hareketlilikler de yaşanabiliyor. Ama burada önemli olan bir realite var ki arkadaşlar şu an için kripto paraların tamamen B T C odaklı hareket etmesi. Bu süreçte tabii ki bazı altcoin'leri yakalayabilme şansına sahip olabilirsiniz. B T C'nin çok büyük çöküşler yaşadığı günlerde bile bazı altcoin'lerde tekrardan hareketler yaşanabilir. Bunun için de çok iyi matematiksel, tekniksel verilere sahip olmanız gerekir arkadaşlar. Bunlar önemli ayrıntılar. Bakın B T C'nin düşüşünden bile çok az etkilenebilen coin'ler hala söz konusu. Ama bence dediğim gibi dikkat edilmesine fayda var ve bu gece gerçekten bazı şeyler değişebilir. Kırılımdan sonra da dikkat edilmesi gereken en önemli özelliklerden birisi haftalık bazdaki kırılımdan sonra tepki verilecek bölgenin çok önemli olduğudur arkadaşlar. Bunu da hep birlikte takip edeceğiz. Şu an için diğer altcoin'leri çok fazla irdelemenin veya incelemenin çok fazla bir anlamı olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü burada B T C hareketi genel anlamda şu an için bütün piyasada çok etkili bir şekilde volatilite ile beraber hareket ettiği için, çünkü bugünkü volatilite arkadaşlar yüzde altılara varan bir volatilite söz konusuydu ki bu altcoin'leri dehşet şekilde etkileyebilecek bir volatilite aslında. Ama burada tabii ki dominansın hala kırk bölgelerinde hareket etmesi altcoin'lerde biraz daha rahatlama olduğunu gösterebilir. Ama B T C'de aşağı yönlü bir hamle ve dominans biraz daha sert yukarı çekilirse ki dominansta da tehlikeli e, sınırlar içerisinde özellikle momentum açısından tekrardan değerlendirdiğimiz zaman dört saatliklerde uzun bir aradan sonra tekrardan şu görmüş olduğumuz alanlara doğru bir hareketlilik söz konusu ve buralardan tepki alabilme ihtimali olabilir. Bu açıdan da biraz dikkat etmek gerekiyor. Bu yüzden yarın takip edeceğiz arkadaşlar tekrardan ve bu gece kapanışlar bizim için önemli olacaktır diye düşünüyorum. Kapanışlardan sonra haftanın ilk günü tekrardan tepki alımları gelebilir. Bunlar gayet doğal şeylerdir ve olabilecek senaryolar doğrultusundadır. Ama bu eğer haftalık bazda alan kırılırsa bu gerçekten biraz daha dikkatli olmamız gerektiğini bize gösterir ki, çünkü momentum, hacim, volatilite bunların hepsi düştüğü zaman işin rengi değişmeye başlar. Ekstra dikkat etmek gerekiyor. Son günlerde Tabii ki Bitcoin büyük düzeltmeler yaşadı. Yani şu görmüş olduğumuz alanlardan şu alanlara doğru arkadaşlar yüzde yirmi ikilere varan bir düzeltme söz konusu ve bu düzeltme esnasında altcoin'lerde özellikle çok fazla ezilme söz konusu değil. Yani bazı altcoin'ler ezilse bile hala altcoin'ler B T C partisi çünkü yüzde yirmi iki düştüğü zaman diğer dönemlerde yapmış olduğumuz incelemeleri değerlendirirseniz eğer altcoin'lerde neredeyse yüzde ellilere yüzde kırk beşlere varan şu kısa zamanda düşüşlerin olması gerekirken bazı coin'ler hala B T C partisinde çok ama çok güçlü. Bunda da Ethereum'un etkisinin çok fazla olduğunu söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Ama dediğim bölgelere dikkat edin. Çünkü bölgelerden sonra gelinecek bir salınım bizi arkadaşlar kırk bölgelerine kadar çekebilir. Bu bölgelerden büyük tepki alımları gelebilir. Buna dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.